Yaptığınızda daha etkin ve temiz bir yıkama işlemi gerçekleşiyor. Tabii burada bu kullandığımız suyu israf etmiyoruz.
Bakalım Ali kim yenecek? Sen mi yeneceksin ben mi yeneceğim Ali?
Mela.
Ali mi yenecek?
Onun geri kazanımını sağlayarak farklı alanlarda
Babaya babaya.
Tamam.
değerlendiriyoruz.
Bir şunları dizelim şimdi hızlı hızlı.
Ay ay mım mam.
Tamam.
Ay iki bu.
Tamam babacığım.
Kutusu nasıl bir şeymiş? Babası onu da anlat.
Kutu.
Şimdi kutuda harika kanatlar görüntüsü var. Ancak kutuyu bir açıyorsunuz. Harika kanatlar yok. Sadece şu var. En büyük harika kanatlar.
Ama gene oğlumuz çok beğendi.
Aynen. Şimdi hemen şunları yerleştirelim. Oyunumuzu oynayalım. Değil mi Ali?
Aa.
Bekle babacığım hemen hızlı.
Baba buldum.
Tamam tamam onu da yerleştireceğim dur.
Ha ayı yapmış.
Evet.
Kuku ka menina.
Ne diyorsun Ali?
Kuku ka ayı kuku ka menina. Dada yap.
Tamam babacığım.
Bazı
Hı hı, dur şimdi.
Yes.
Yes bir tane kaldı. Dur Ali şimdi şunu iyice yerleştirelim. Şimdi bir dakika.
Medica.
Evet böceği de ortaya koy. Bir dakika.
Bize otur.
Dur dur. Düşmüş babacığım düşmüş.
Zihmet.
Şimdi koy böceği.
Ha bize koydum.
Evet şimdi böcek burada. Böceği düşüren kaybediyor. Tamam mı?
Hı.
İlk başta sen vur bakayım. Hangisine vuracaksın?
Babi.
Maviye mi vuracaksın? Tamam.
Babi buldum.
Evet mavi düştü.
Babi buldum.
Evet şimdi baba da beyaza vursun. Ah iki tane düştü evet.
Babi.
Aferin Ali. Ben de şu beyaza vurayım.
Bu man.
Tamam. Ah ben de düşürdüm. Ah. Tamam. Düşürdüm.
Bu bu ama.
Ben buna vurmayayım mı? Buna vurayım mı?
Ah ah. Ah.
Buna vuruyorum.
Ah.
Tamam. Düşürdüm. Ali yavaş.
Yes.
Aferin. Yes yes. Dur ben de şimdi bir dakika. Yes. Evet.
Baba.
Ha.
Go.
Evet.
Ay.
Ali mi vuracak sadece? Ama öyle olmaz ki.
Ama
Hadi vur babacığım.
Gogo burada.
Tamam.
Ana kopmuş.
Tamam hadi hadi vur vur. Vur babacığım.
Ha. Buz ya.
Tamam. Hadi vur babacığım. Dur.
Ama
Tamam şimdi ben de.
ana odi.
Tamam. Tamam ama da şey böcek düşmedi. Dur bende şimdi sıra. Eğer ben düş.